Ev şeriran veya şerli bir insandır. Şerli bir insanın da davetine icabet edilmez ne olursa olsun. Ev mütekellifen veya mütekellif yani külfet verecek, zorlayan bir insandır. Taliben lil mubahati, neyi talep ediyor arkadaşlar? Mubahat derken böbürlenmeyi, vel fahri aynı manada böbürlenmeyi talep etmek için yemek vermiştir. Yemek veriyor ama Allah rızası için vermiyor. Gösteriş olsun diye veriyor. Falanca adam bir yemek verdi var ya, yok yoktu ya diyor. Her şey vardı. Derler ya eskiden, kuş sütüne varıncaya kadar her şey vardı adamın sofrasında. Sırf kibirlenmek, başka bir şey değil. Yemeğe gidilmez ki. Orada yediğin yemek zaten sana asla şifa olmaz. Tam tersi kalbinde kasvet meydana getirir, katılık meydana getirir. Geçen konuşmuştuk hatırlarsanız. Ev mütekellifen taliben lil mubahati vel fahri, fahri böbürlenmeyi talep ederekten hazırlanmış olan bir yemekse oraya ne olmaz? Gidilmez. Ve fi şir'atil İslam, Şir'atul İslam isimli kitapta şöyle geçiyor. Ve la yucibu, icabet olunmaz, ila da'amin, bir yemeğe ki suni'a yapıldı, riyaen ve sum'aten, gösteriş olsun diye yapılan yemeğe gidilmez diye geçer Şir'atül İslam'da diyor. Bak bunları tek tek ne yapmış? Kaynaklarıyla beraber naklediyor. Eğer Müslümansan, peygamberin sünnetine değer veriyorsan, Allah'ın emirlerine değer veriyorsan, alimlerin görüşlerine değer veriyorsan ne yapacaksın? Bunlara riayet edeceksin. Ne diyor sana bunlar? وَلَا يُجِيبُ اِلَى دَعَامٍ سُنِعَ رِيَاءً وَسُمْعَةً. Riya ve gösteriş için yapılan yemeklere asla icabet olunmaz. Seni kim çağırırsa çağırsın, en çok sevdiğin dostun, arkadaşın bile olsa oraya icabet edilmez. Ve fil Muhit, Muhit isimli kitapta da şöyle geçiyor. La yenbagî en yek'ude ala maidetin. <clears throat> La yenbagî gerekmez, en yek'ude oturması, ala maidetin bir sofra üzerine ki izâ kâne aleyhâ la'bun, o sofrada eğer oyun var ise, eğlence var ise ve gınâun ve şarkıcılık var ise orada, şarkı söyleniyor ise o sofraya oturulmaz. Ev yahut da kavmun, bir kavim var ki yagtabune, ne yapıyorlar bunlar? Gıybet ediyorlar. Bir insanları, burada olmayan kişileri gıybet ediyorlar. Senin bulunduğun mecliste oraya oturulmaz. Oradan uzaklaşacaksın. Onlar haram işliyor. Sen de onların yanına oturup haramlarına ortak olamazsın. Oradan uzaklaşman gerekiyor. Müslüman ahlakı, Müslüman kimliği bunları gerektiriyor. Ev yahut da yeşrabûnel hamra. Neuzubillah, ne yapıyorlar? Şarap içiyorlar. Haram herhangi bir şey içiyorlar ise orada, oraya gitmek de senin için nedir? Haramdır. Gidersen oradaki insanların günahlarına ortak olursun. Ya ben gittim oraya ama onlar içti ben içmedim. Aynı masada oturduk sadece. Neye yaradı? Aynı haramı sen de işlemiş oldun. Fark etmiyor yani. Allah seni orada görmek istemiyordu. Sen oraya gittin. O pisliklerin, haram işleyen insanların yanında bulundun. Aynı harama sen de ortak oldun. Ölseydin orada ne olacaktı? İlâ cehenneme zümara gidecektin, ondan sonra gününü görecektin. Allah muhafaza.